İki, üç. Merhaba arkadaşlar. Yazı kanalımıza hoş geldiniz. Barbie'nin rüya evisi çünkü hiç. Burada mutfağımız var. Burada oturma şeyimiz var. Burada havuzumuz var. Burada da çünkü hiç Barbie'nin odası var. Burada da tuvaletimiz var. Burada da arabamız var. Burada da kapımız var. Burada da çünkü hiç mutfağımız var. Burada da hiç asansörümüz var. Burada da bahçemiz var. Ken çünkü hayvanları süt veriyor. Sonra bir de orada hiç yemek oturma şeyi var. Burada da yemek için var. Burada da hayvanlar için. Burada da köpekler için. Burada da arabalar için. Burada da arabalar için.
Evet, merhaba arkadaşlar, ben Barbie. Bugün size evimizi tanıtacağız. Burası bizim mutfağımız. Köpeğimiz var. Ay tatlı oğlum benim. Burası bizim giriş alanımız. Dur, kapımızı kapatalım, birisi gelmesin. Burası garajımız. Birazdan göstereyim size. Hadi yukarı çıkalım. Evimiz üç katlı olduğu için arkadaşlar evimize asansör taktırdık. Binip yukarı çıkıyoruz. Burası bizim oturma alanımız. Ve yan tarafta da banyomuz var. Ve buraya biz canımız sıkıldığı için, malum korona var, dışarı çıkamıyoruz, havuz yaptırdık. Ve ne yaptık biliyor musunuz arkadaşlar? Biraz içine enerji kattık. Ve üst kattan aşağı inen bir kaydırak yaptık. Hadi üst kata çıkalım. Burası bizim küçük bir alana yaptığımız pratik bir gardırop yeri. Burası yatağımız, halılarımız yeni daha bugün geldi siparişten. Televizyonumuz, ışığımız ve burada şöminemiz var. Arkadaşlarımızla burada oturup muhabbet ediyoruz, kitap okuyoruz. Hadi arkadaşlar gelin arka bahçeye bakalım.
İyi.
Evet, burası da bizim bahçemiz. Bahçemize Ken bakıyor. Kolay gelsin Ken. Ken köpekleri ve hayvanlarımızı besliyor. Şu an köpeğimize süt içiriyor. Aa, orada eğitici bir maymunumuz var. Ay! Yapma yapma. Burası da bizim yemek alanımız. YouTube videosu çekmeden önce yemek yiyecektik. Ben de hemen yemek yemeden önce video çekmek istedim. Arkadaşlarım da burada oturuyorlar. Biz yemek yedikten sonra burada oturup muhabbet etmeyi, çay içmeyi çok severiz. Evet arkadaşlar, burası bizim rüya evimizdi. Bugün burayı size tanıttım. Hepinizi çok seviyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı asla unutmayın. Görüşürüz.